Şimdi hocalarım, diyalog sorularını çözerken tavsiyemiz neydi? Boşluk öncesine ve boşluk öncesine ve sonrasına odaklanarak buraları okuyarak gitmekte. Boşlukta ya da boşluktan sonraki verilen yerlerde refer ifade varsa bir öncekinden destek alarak referleri bulabiliriz. Hemen şimdi inceleyelim bakalım cümlemizde bize ne söylüyor. Diyor ki bu ne gibi geliyormuş kulağa? Garip ve uncommon, yani bizim için alışılmadık geliyor. Neden diyor birisi böyle bir hobiye sahip olsun? Ne gibi ne gibi bir hobiye sahip olacakmış? Coin biriktirme, yani madeni para. Daniel neden dedi ya, şimdi bunun nedenini açıklamalı. Nedeni var burada hocalarım. Neden madeni para, neden bir coin biriktiriyoruz? Bunun açıklaması var. Peki Beth diyor ki valla doğru. Şimdi bu ne söylediyse bunlar aynı fikirde olacaklar. Hocalarım, aralarında bir çatışma ya da fikir ayrılığı olmayacak. Diyor ki coinler temsil ederler değişikliği, ticaretteki değişikliği temsil eder. Peki neyin yanı sıra? Uluslararası ilişkiler, uluslararası ilişkilerin yanı sıra ticaretteki, yani bu ilişkilerdeki değişikliklerin yanı sıra ticari değişiklikleri de temsil eder. Ancak o hala ne gibi görünüyormuş? Garip bir hobi gibi geliyor bana diyor. Peki I am not sure, emin değilim neden bazıları böyle bir hobiye sahip. Belki insanlar, büyük koleksiyona sahip olan insanlar hissederler daha güçlü. Hocam hiç ticaret ve uluslararası ilişkilerle bir alakası var mı? Gönder gitsin. Bursa'ya geçtim. Bursa'da dedi ki bana bazıları dedi, would you argue, bazıları tartışacaklarmış. Coin biriktirme neyle ilişkili? Tarih ve ekonomiyle ilişkili şeklinde söyledi. Hocam acaba benim aradığım ifade bu olabilir mi? Tarih ve ekonomiyle ilgili. Tarih ve ekonomiyle ilgili şeklinde acaba ben burada bir bağlantı kurabilir miyim? Ne dersiniz? Sonra devamında dedi ki böylece bu hobi kapsarmış farklı böyle çeşitli geniş yelpazeli ilgileri kapsar dedi. Ha. Hocam şimdi acaba burası olabilir mi noktasında benim için şu anda bak burayı çok güzel yakaladım gibi. Tarih ve ekonomi, uluslararası ilişkiler, bu ilişkilerin tarihleri, ticaret, bunlardan bahsediyor şeklinde ilerleyebiliriz hocam o zaman. Burası bir elimizde kalsın. Peki devam ettim. Dedi ki benim babam dedi Amerika'da büyümüş dedi ve toplamış biriktirmiş coinleri. Çünkü o istemiş öğrenmeyi metaller hakkında. Hocam şimdi bunun babasının Amerika'da büyümesiyle bir alakamız var mı? Uluslararası ilişkilerden bahsediyoruz. Babası bir kenarda kalsın. Bizim hobilerimizin arkasındaki sebepler bazen açıklanamaz. Hayır hocam açıklamış, ticarette ve uluslararası ilişkiler şeklinde söylemiş. Bunu direkt gönderirsin. Bizim profesörümüz sordu bize ki aynı soruyu. E, düşüneceğim. Olası sebepleri hakkında bu hafta düşüneceğim. Daha burada bir cevap bile yok. Bu da gitti. O zaman en mantıklı olabilecek ifademiz hangisi? Bursa ifadesi.